Herkese selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere son yılların fenomen lezzetlerinden olan San Sebastian Cheesecake yapımını olabildiğince tüm püf noktalarıyla anlatmaya çalışacağım. Tarifimize geçmeden önce beni nerelerden, yani hangi ülkeden veya şehirden izlediğinizi yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Hemen ilk aşamayla tatlımızın yapımına başlayalım. Birinci aşamada toplamda 3 adet yumurtayı ve 1 adet yumurta beyazını uygun bir çırpma kabının içerisine alarak üzerine 200 gram pudra şekeri ilavesi yapıp mikserle tamamen köpük köpük olup beyazlayıncaya kadar çırpalım. Eğer bu gibi tatlılarda tatlı yani şekerli tadı hafif baskın seviyor iseniz eğer şeker miktarını 50 gram daha arttırabilirsiniz. Ve birinci aşamamız tamamlandı. Hemen kasemizi bir kenara alıp ikinci geniş bir kaseyi mikserin üzerine alalım. Ben stand mikser kullandığıma bakmayın, normal el mikseriyle de bu işlemi kolaylıkla yapabilirsiniz. Öncelikle 400 gram kadar labne peynirini kasemizin içerisine alalım. Her peyniri kasenin içerisine almadan önce içerisindeki suyu süzerseniz çok daha güzel olur ki tatlımızın kıvamı bozulmasın. Ardından toplamda 360 gram beyaz peyniri hemen kasenin içerisine alalım. Yine aynı şekilde dibindeki suyu kesinlikle kasemizin içerisine almamaya dikkat ediyoruz. Bu arada kullandığım peynirlerin markalarını isteyen olursa açıklama kısmına yazarım. Oradan görüntüleyebilirsiniz. Ardından 200 gram kadar da kaymak ekleyerek hemen çırpmaya başlayalım. Ortalama 3-4 dakika kadar çırptıktan sonra üzerine 400 mililitre, yani toplamda 2 su bardağı kadar kutu krema ilavesi yaparak tamamen krema kıvamını alıp köpük köpük olana kadar, yani köpük kıvamı alıncaya kadar çırpmaya devam edelim. Kullandığınız kremanın üzerinde çırpılabilir yazısı olmasına dikkat ederseniz çok daha güzel olur. Ardından toz malzemelerimizi elemekle işimize devam ediyoruz. Toplamda 3 dolu yemek kaşığı kadar un, 1 dolu yemek kaşığı mısır nişastası ve 1 paket vanilini hemen eleyelim. Ve toz karışımımız artık hazır oldu. Şimdi azar azar peynirli karışımın üzerine ilave ederek çırpmaya başlayalım. Bir taraftan azar azar ekleyip diğer taraftan çırpmaya devam ediyoruz. Tamamını aynı anda eklerseniz ve elemeden kullanırsanız içinde topaklaşma oluşabilir. O yüzden bu söylemiş olduğum püf noktalara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum.
Unlu karışım ile birlikte yeteri kadar çırptıktan sonra son aşamada yumurtalı karışımımızı üzerine azar azar ilave ederek diğer taraftan çırpmaya devam edelim. Bu arada eğer videomu buraya kadar izlediyseniz herhangi bir sorunuz, görüşünüz veya öneriniz olursa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Her zaman olduğu gibi olabildiğince kontrol edip cevaplamaya çalışacağım. Şimdiden değerli yorum ve beğenileriniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Malzemelerimizin tamamını güzelce çırptıktan sonra artık kek hamurumuz hazır olmuştur. Onu bir kenara alıp geçelim kalıbımızı hazırlamaya. Kalıp olarak ben bu şekilde çember bir kalıp kullandım. 24 santimetreye ayarladım ve altını sarpişir kağıt ile bu şekilde kapatıyorum. Eğer elinizde bu şekilde hazır bir kağıt yok ise önce yağlı fırın kağıdını yerleştirip ardından alüminyum folyo ile kenarlarını sıkıştırabilirsiniz. Yine aynı etkiyi elde edeceksiniz. Kenarları için ise yine aynı şekilde yağlı fırın kağıdını uygun ölçülerde kestim. Onları kalıba yapıştırmak için ise elimi ıslatıp o şekilde yapıştırdım. Yani su kullandım. Dilerseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde yapışacaktır. Kalıbımızı hazırladıktan sonra fırın tepsisini veya ızgarasının üzerine alıp bu şekilde tamamen hazır edelim. Ve hazırladığımız kek harcını içerisine aktarmadan önce mutlaka tekrardan spatula ile güzelce çırpalım. Ve kekimiz artık fırına gitmeye hazırdır. Her cheesecake'te olduğu gibi özellikle bu cheesecake'te de pişirme aşaması ve süresi oldukça önemlidir. Fırından fırına mutlaka değişecektir. İlla ki bu şekilde yapın böyle olacaktır asla diyemem. Eğer ankastre fırın kullanıyor iseniz 250 derecede 10 dakika pişirip ardından dereceyi 200 dereceye getirerek 20 dakika daha pişirirseniz toplamda 30 dakikada ben elde ettiğim kıvamı elde edebilirsiniz. Ama benim gibi midi bir fırın kullanıyor iseniz eğer 230 dereceden daha fazla ısıtmadığı için 230 derecede 15 dakika pişirip ardından 20 dakika daha 200 derecede pişirdim. 35 dakikada kıvamı bu şekilde oldu. O yüzden dediğim gibi mutlaka ve mutlaka fırınınıza göre ayarlamanız gereklidir ve fırından çıkardıktan sonra önce güzelce tamamen soğumasını bekleyelim. Ardından bir gece kadar buzdolabında dinlendirelim. Ben bir gece dinlendiremedim, yalan <laughs> olur açıkçası. Sabah yaptım, akşama kadar dinlendirdim. Toplamda 5-6 saat kadar buzdolabında dinlenmiş oldu.
Ve ankastre fırında pişirirseniz eğer kenarları da çok güzel kızarır. Küçük veya benim gibi midi fırın kullananlar gerçekten bu tarifte birazcık zorlanabilirler ama dediğim püf noktalara dikkat ederseniz gerçekten güzel olacaktır. Bu arada her pasta tarifimde özellikle söylediğim gibi dilimlemeden önce mutlaka bıçağımızın ucunu peçeteyle temizleyelim. Tekrardan bıçağı içerisine daldıralım ki pastamızın veya cheesecake'imizin görüntüsü bozulmasın. Ve artık gördüğünüz gibi San Sebastian cheesecake'imiz tamamen servise hazırdır. Ben hafif böyle yumuşak kıvamlı sevdiğim için daha az pişirdim. Özellikle fırınımda defalarca denemeler yaparak bu kıvamı elde edebildim açıkçası. O yüzden sizler de kontrollü pişirirseniz çok daha güzel olur. Eğer daha fazla kıvamlı bir cheesecake seviyorsanız fırında daha uzun süre tutabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Sunarken ben çikolatalı sos kullandım ve sosu kendim yaptım. Müthiş kıvamlı çok güzel bir sos. Sebastian'ı unutup sosa geçtim ama bu tarifi mutlaka sizlerle paylaşacağım. Her türlü pasta ve tatlı tariflerinizde kullanabileceğiniz gerçekten şahane bir tarif. Takipte kalın. Bir sonraki videoda belki sizlerle bu güzel çikolatalı sosun tarifini de paylaşırım. Bu arada eğer beğendiyseniz, sizlere videom faydalı olabildiyse beğeni bırakıp yorum yazmayı, kaydetmeyi ve de paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Yepyeni videolu tariflerimden ilk siz haberdar olmak isterseniz eğer kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bildirim zilini tüm olacak şekilde etkinleştirmeniz yeterli olacaktır. Bir sonraki videolu tariflerimde tekrardan sizlerle görüşmek ümidiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.